Bir müşterimiz toplu ödeme yapmak istediğinde, örneğin daha önceden borçları var. Öncelikle müşterimizin adını giriyoruz. Erdem Doğan'ı seçelim. Çift tıklıyoruz. Burada müşterimizin görüleceği gibi bir tane hazırlanan ödemesi alınmış siparişi var. 3 tane de pembe renkle gösterilmiş, teslim edilmiş ancak ödemesi alınmamış siparişi var. Sol köşede 101 lira 99 kuruşluk bir borcu olduğunu görüyoruz. Bunun için müşteri toplu ödeme yapacaksa F12 toplu ödeme diyoruz. Buradan dilersek müşterinin hangisini ödeyecekse bunu seçebiliriz. Bu 65 numaralı siparişi ödeyecek olabilir. 19 liralık bir ödeme çıkıyor görüleceği gibi. Hepsini de seçebiliriz. Ya da iki tanesini seçebiliriz. Bu bize kalmış ya da duruma kalmış. Buradan sonra müşteri hepsini ödeyecekse tamamını ya da hepsini değil de diyor ki ben 80 lirasını ödeyeyim. Bu siparişleri seçiyoruz. Ve arkasından ödeyeceği 80 lirayı nakitse nakit olarak, değilse kredi kartı olarak ya da müşteri şöyle diyebilir. Ben 50 lirasını nakit vereyim, 30 lirasını kredi kartından çekerim şeklinde. Göreceği gibi 80 liralık ödeme gözükecek. Kalan 21 lira olacak. Buradan bunları seçtikten sonra F1 ödeme yap diyoruz. Ve müşterimizin ödemesi alınmış oluyor. Bu şekilde bu sayfadan geriye geldiğimizde escape diyerek bakın az önce 101 lira olan borcumuz 21 liraya düşmüş oluyor ve işlemimizi tamamlamış oluyor.